Gerekirse bana göre suç gelen size de gelebilir mi? Ya da yaptığım şeyi haklı çıkaracak bahaneler sunsam sizi tatmin edebilir mi? İşte işin kilit noktası tam da bu aslında. Sizi tatmin edebilir, etmeyebilir. Size suç gelebilir, gelmeyebilir. Fakat eylemin içerisinde bulunan kişi olayı suç olarak görüyorsa böyle görmesinin de bir bahanesi vardır. Görmüyorsa görmemesinin de bir bahanesi vardır. Karşımızdaki kişiler bizi dinleseler, bahanelerimizi duysalar belki anlayacaklar. Ama sonuçta kim bilebilir ki benim içimi, yaşadığımı, gördüğümü, ne bileyim duyduğumu, bildiğimi. Fakat bilmiyorlar ki dinleyip anlamamalarının da bir bahanesi var. İşte tüm sorun da burada ve bu şekilde başlıyor. Şöyle de bir örnekle devam etmek istiyorum. Avukatlar, çift taraflı veya tek taraflı bir dava düşünelim. Eğer oradaki suçlunun ya da suçluların hakime sunacak bir bahaneleri olmasaydı avukatlar olur muydu? Olmazdı tabii ki. Onların görevi suçlunun suçunu, bahanesini kabul etmek ya da etmemek değil. Onlar dinler ve hakime suçlunun bahanesini savunur. Yasalar da hakim de kabul etse de etmese de suçlunun vicdan azabını rahatlatacak bir bahanesi her zaman vardır.
Merhaba. Her suç bahanesini içinde taşır mı yoksa insan suç işlemek için mi bahane arar bilmiyorum. Yüzyıllardır suç insan hayatının bir parçası haline gelmiştir. Kimi zaman işlemesi zor, kimi zaman ise çok kolay olmuştur. Tabii ki bu bireye, topluma ve şartlara göre değişiklik göstermiştir. Bu tür insanlar toplum, irade, halk, köylü, soylu tarafından kınanmasına rağmen, cezalar verilmesine rağmen neden hala suç işleniyor hiç düşündünüz mü? Bilmiyorum, düşünmemiş olabilirsiniz. Ama düşünmemiş olmanızın sebebi sizin başınıza gelmediği içindir. Belki de zamanında çok düşündünüz ama bir türlü sonuca varamadınız. Gelin bugün birlikte düşünelim. İnsanın neden suç işlediğini, neden bunu durduramadığımızı ve en önemlisi her suç işleyenin neden bir bahanesi olduğunu bilmeliyiz. Bu tür durumlarda önce suçlu psikolojisini anlamaya çalışmak gerektiğini düşünüyorum. İnsanı suç işleten toplum mu yoksa kendisi mi sorusunu sormak geliyor öncelikle aklıma. Bana kalırsa suç toplumun aşırı anlayış göstermesi yüzünden çoğaldı. Ama dediğim gibi halkın anlayış göstermesi suçu doğurmadı. Sadece çoğalttı.
Larson'un da dediği gibi suçsuz insan yok. Suçtaki sorumluluğu değişen insan var. Kimi yalan söyleyerek suç işler, kimi şiddete göz yumarak, kimisi ise o suçu işleyerek. Bir suç asla tek kişiyle sınırlı değildir. Bilip söylememek, suçluyu korumak da bir suçtur.
Teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Şehit Mustafa Yaman Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden Nisanur arkadaşımıza bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle herkese merhaba. Ben elimden geldiğince kısa ve öz tutmaya çalıştım konumuza. Örnekler üzerinden gitmek istedim. Bahaneler hayatımızın birçok yerinde karşımıza çıkıyor. Özellikle de işlenen suçlarda. Suçu işleyen kişiler geçerli bir nedeni olmadığı için bahanelere başvurur, arkasına sığınırlar. Bu bahaneleri günümüzde sıkça yer alan olaylardan, suçlardan örnekler vererek anlatmak istiyorum. Eşinden boşanmak istediği için, sevgilisinden ayrıldığı için veya birini reddettiği için şiddet gören, öldürülen ve diri diri yakılan kadınlar. Açık giyindiği için dikkatimi çekti, dikkatimi dağıttı gibi gerekçelerle türlü tacizlere maruz kalan kadınlar. Başı örtülü olduğu için ya da dinine bağlı olduğu için yobaz olarak görülüp sözlü veya fiili şiddetlere maruz kalan insanlar. Bunların hepsi birer suçtur. Hiçbirinin de geçerli, doğru düzgün bir nedeni yoktur. Arkasına saklanılan bahaneleri vardır. Ve ne yazık ki sadece insanlara yönelik kalmıyor bu suçlar. Çok ses çıkardığı, ayak altında dolandığı bahanesiyle öldürülen, diri diri yakılan, işkence uygulanan hayvanlar. Buna benzer daha birçok suça örnek verebilirim. Bu suçların sonu gelmiyor maalesef. Süremiz kısıtlı olduğu için sizi fazla sıkmak istemiyorum. Sonuç olarak her suçun içinde bahanesini taşıdığını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Nisanur arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Şimdi Göl Anadolu Lisesi'nden Sevgi Nur arkadaşımıza sözü bırakıyorum.
Merhaba. Ben bir bit miyim yoksa bir insan mı sorusuyla başlıyorum. Muhtemelen şu soruyu da sormamız gerekiyor kendimize. Ben Rodya olmaya çalışan bir Raskolnikov muyum? Saralı katil bir adama bunca hayranlığımızın bir nedeni olmalı, öyle değil mi? Ahlak felsefesinde bize kötü olarak anlatılan, ayıplayıp kınayacağımız bir kişinin Sara krizlerini neden bu kadar heyecanla bekliyoruz ve paylaşıyoruz? Ben aslında Dostoyevski'nin bize ne anlatmak istediğinden çok nasıl hissederim diye düşünüyorum. Korku, kaos ve aldanış ile acı ve dehşetin sonsuzluğuna kapılabilirim. Aksi düşünüldüğünde Dostoyevski'nin düşünce ve ışık ülkesi olarak belirttiği kavramları anlayamamakla birlikte bunun bir kumar olduğunu da fark edemeyeceğiz. Belki de bu oyunda burjuvalar arasına girip duygularımızı kaybedeceğiz.
Tozlu yolları, atölyeleri, seyyar satıcıları, meyhaneleri, mezeci dükkanlarıyla yoksul Petersburg'da bir tavan arasındayız şimdi. Burjuvalardan tamamen uzakta. Suç işinde bahanesini taşır mı konusunda geldiğimizde ise elbette taşır diyebiliriz. Genellikle deriz ama ben bunun aksini iddia edebilirim. Benim Rodacığım temiz bir çocuktu. Soneçka da öyle. Diyebilirsiniz ki insan değişmektedir. Evet, bu hep böyledir ve böyle kalacaktır. Her ikisi de varoluşun tüm zerrelerine kadar yoksulluğun ve çaresizliğin verdiği melankolinin içinde bir buhrana sürükleniyor. Sonya'nın sosyolojik ahlak sınırlarından taşması bir suç muydu? Yoksa Meryem kadar masum olduğunun ispatı mı? Böyle birine örnek almamız bizi de insanlar ile tanrıların birleştiği çizgiye mi çeker, yoksa o çizgiden aşağı atlamamıza mı sebep olur?
Öncelikle merhaba öğretmenlerim ve arkadaşlar. Ben Raskolnikov ve kitap üzerinden anlatmaya çalışacağım. Raskolnikov kimdir? Baş kahramanımız Raskolnikov 23 yaşında yoksul bir hukuk öğrencisidir. Eğitimine maddi durumu nedeniyle ara vermiş, yaşamını Petersburg'daki kiralık küçücük dolabı andıran çatı bölmesinde yaşamını sürdürmektedir. Raskolnikov rehinesini bırakır fakat koca karıya karşı bir nefret duymaya başlar. Ya da aklındaki düşünceyi gerçekleştirebilmesi için koca karıyı kurban olarak seçmiştir. Raskolnikov annesi ve kız kardeşinden ayrı bir yaşam süren, babasını ve nişanlısını kaybetmiş bir gençtir. Öyle ki cinayet günü Raskolnikov'un durumu sanki kendi istemiyor da birileri buna onu zorluyormuş gibi yan çizecek, kaytaracak boşluklar arıyordu. Sanki elbisesinin eteğini bir makinenin çarklarına kaptırmış, makine de onu kendine çekmeye başlamıştı. Satırlarıyla böyle açıklanıyor. Koca karının evine giderken gözü yolda her şeye takılıyordu. Bu durumunu ise şu satırlarla benzetiyor. Kurşuna dizilmeye götürülen mahkumların da kafaları herhalde böyle yolda gördükleri her şeye takılıyordur.